Yeniden merhaba arkadaşlar, ben Kader, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle bizim kanalımızın klasiği olan kargo açılımı videosu çekeceğiz. Arkadaşlar, kargo açılımı videosundan önce ben sizinle güzel bir haberi paylaşmak istiyorum. Belki bilenleriniz vardır, belki bilmeyenleriniz vardır. Bildiğiniz veya bilmediğiniz üzere benim yakın zamanda bir kitabım basıldı Ephesus Yayınları tarafından. İsmi Pusula. Basılalı yaklaşık bir ay kadar oldu. Şöyle kitabımı da göstereyim. Belki kapağını görürseniz hatırınıza gelir diye düşünüyorum. Öncelikle kendi kitabımı <laughs> anlatmak istiyorum size. Arkadaşlar, Pusula, distopya, bilim kurgu ve fantastik dalında yazılmış bir kitap. Böyle bir kitap olduğu için de ben böyle mistik, insana baktığı zaman cezbettiren, işte acaba içinde ne var dedirten bir kapak tercih ettim. Şöyle göstereyim. Şöyle yan boyaması bu da. Şu anda benim <laughs> elimde olan yan boyamalı hali. Şu iç yüzü. Distopya dalında bir kitap olduğu için iç yüzünde öyle değişik gökdelenler figür olarak kullanıldı. Şu iç kapağını ben çok severek seçtim. Şöyle açayım. Şöyle açtığımız zaman zaten şey düştü, ayrıcı düştü. Böyle bu tarz. Yeşil. Benim en sevdiğim renk yeşil. Yeşil bir kapak yaptık. Şimdi kitabımı kaldırayım. Size ikinci olarak göstermek istediğim şey ise ben kitabım için arkadaşlar belirli başlı şeyler yaptırdım. Ve onlar da kargoyla birlikte geldikleri için bunları da size göstermek istedim. Şimdi ilk göstereceğim şey Sociopix'ten ben kitabımın alıntılarını belirli resimlerin üzerine yazdım. Ve bunları çıkarttırdık arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Bakalım. Şöyle şu tarz alıntılarını yaptırdım. İşte kitaptaki sahneleri anlatan veya o ambiyansı, duyguları veren resimleri. İnşallah çok parlamıyordur. Bu tarz resimleri bastırdım. Eğer Instagram hesabımı takip ederseniz çeşitli çekilişler yaptığımı göreceksiniz ve çekilişlerde bu tür hediyeler veriyorum. Hesabım Kader Arvas Yazar. Instagram'a yazarsanız <laughs> yazar yazar bulursunuz. Bir diğer çekilişler için yaptırdığım şey ise bez çantalarım oldu. Şöyle sevdiğim belirli insanlara ve işte okuyucularıma çekilişte vermeyi düşünüyorum. Şurada Pusula Kolezyum yazıyor. Altında da kanadı kırılmış tüm asi meleklere yazıyor.
İnşallah siz de okur öğrenirsiniz. Bizim ana karakterimiz son derece böyle başına buyruk, asi bir karakter olduğu için ben de bu şekilde tüm kızlara ithaf etmeyi düşündüm. Evet, şimdi diğer konumuza gelelim. Diğer konumuz bir İdefix. Şöyle kocaman bir kolimiz var. Bildiğiniz gibi kanalı takip edenler biliyordur. Ben fantastik delisi bir insanım. Ve Martı Yayınları son zamanlarda çok fazla fantastik kitap çıkardı. <laughs> Ben de bayağı biriktirdim. Aldım. Şimdi açacağız inşallah. Şuradan. Şöyle göstereyim. Başında ay, bir sürü kitap aldım. Bir sürü, bir sürü, bir sürü. Uzun zaman sonra bu kadar fazla kitap aldım. Evet. Sadece Martı Yayınları yok bu arada. Başka yayın evleri de var ama fazla yok galiba. Galiba tek yayın Martı olmayan bu. Akarnea'yı aldım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle çok cici bir yan boyaması var şöyle. Bu Narnia günlüklerini ne benzeyen bir kitapmış. Yani okuyunca onun vibe'ını alıyormuşsunuz. O yüzden beni çok cezbetti. Şöyle içeriğini de göstereyim. Bilerek ben ciltli aldım. Şöyle. Bakalım. Pek bir şey bilmiyorum kitap hakkında. Okuduğum zaman bakacağız içerisinde ne var. Bir diğer kitabım ise Nagihan Kabal'dan Sobe. Nagihan Kabal'ın Saklambaç kitabını da almıştım. Ama henüz okumak nasip olmadı. Şimdi iki serilik bir kitap olunca ben de dedim ki neden olmasın ki alayım. Hani ikincisine de bakalım ne anlatmış. Bir de gizem gerilim kitabı olduğu için gizem gerilim polisiye. Şimdi ikincisi elimde olmadı mı merak edeceğim. Hiç beklemek istemedim. O yüzden dedim ki direkt alayım. İkisini aynı anda bir maraton yaparız. İçerisi de şu şekilde sade. Bir de benim kitabımdan ayraç çıkmadı biliyor musunuz? Çok <laughs> üzüldüm şu an. Bir diğer kitabım ise Rhapsody, yani Pazarlıkçı serisinin ikinci kitabı. Bilenleriniz bilir, ben bunu kanalımda bayağı bir gömdüm. Yani bayağı bir gömdüm. <laughs> Hiç sevmediğimi söyledim ama ikincisini alacağımı da söyledim. Aldım. Böyle bakalım bunda ne saçmalayacak <laughs> diyerek aldım aslında. Şöyle iç fanartı yine harika olmuş. Çok güzel. Çalışması şeyi çok güzel. Kapağı, dışı, tasarım çok güzel. İnşallah bunda beni şaşırtır yani. Bilmiyorum, ben bir Sarah James alt versiyonu gibi bir kurgu gördüm. Yani anlatamıyorum ama şu an hislerimi anlayanlarınız mutlaka olacaktır. Bir diğer kitabım ise Yaldızlı Kemikler Tacı. Doğru mu okuyorum? Dex Yayınları'nın baskısı arkadaşlar. Kan ve Külden'i okudum. İkinci kitabını şu an adını unuttum. İkinci kitabını şöyle göstereyim. Okumadım. Dedim ki üçüncü kitabını da hazır Dex basmışken alayım. Çünkü ben Poppy ile Hawk'ı çok seviyorum. Hawke mi Hawk mı nasıl okunuyor bilmiyorum. O yüzden aldım.
Bir diğer kitabım ise çok heyecanlı olduğum, çok güzel yorumlar okudum. İçi Boş Yeminler. Ya şunun tasarımına bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Çok harika değil mi ya? Çok güzel. Şöyle içine de göstereyim. Ya bunun tasarımını ben çok sevdim. İçini de çok sevdim. Ya bunları ben karton kapaklı almaya vicdanım el vermedi açıkçası söyleyeyim. Fiyatları da çok fazlaydı yani, hiç ucuz zaten kitap bulunmuyor. Neyse, konuyu daha fazla dağıtmadan. Arkadaşlar bu bayağı ince bir kitapmış. Kaç sayfa? Puntos'ta 330 sayfa. Puntos da kocaman. Bu gizem gerilim kitabı. Yani ben bununla ilgili beklentilerim çok yüksek. Çünkü yorumlarını da okudum, arka kapak yazısını okudum. Kendim gizem gerilim romanı yazmayı düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Daha çok yabancı yayınlarının gizem gerilimlerini alıp okuyordum. Ama bunun kurgusu çok hoşuma gitti. Aldım böyle sade ama tedirgin edici bir kapağı var. Sevdim kapağını. Bir diğeri ise Korsan Kral'ın Kızı kitabının ikincisi. Bunun da ilkini henüz okumadım. Bu da seri. Dedim ki bunları da peş peşe okuyayım. Hani tekrardan maratonlarıma geri döneyim. Gece sabaha kadar kitap okuma falan. Siren Kraliçesi'nin Kızı. Bununla alakalı da hiçbir şey bilmiyorum. Siz de diyeceksiniz ki şimdi ya Kader sen de hiçbiriyle ilgili hiçbir şey bilmiyorsun. Uzun zamandır arkadaşlar kitap basım sürecinde olduğum için başka kitapları okuyamadım. Maalesef. Hiçbirine el süremedim. O yüzden olmadı. Üzülerek söylüyorum. Evet, bir diğer beklentimin çok yüksek olduğu kitabı gösteriyorum. The Atlas Six. Bunda bir grubumuz var. Tutku var, ihanet var, sırlar var, İskenderiye var, cemiyet var. Ya şunun kapağına baksanıza. Çok güzel ya bence. Harika bir kapak ve bayağı da kalın. Ben bunu yabancı booktuberlarda çok görüyordum ve bunun Goodreads puanları da bayağı iyi. Çok güzel. Şöyle bakın. Martı Yayınları da çok güzel basmış. Ve son iki kitabımız. Bir de şu. Ya şunu keşke ciltli bassalarmış ya. Ben bunu yabancı booktuberlarda görüyordum, bayılıyordum yemin ederim ki. Şuna baksanıza, keşke şu ciltli olsaymış. Ciltlisi olsaymış kesin ciltlisini alırmışım. Bu da çok güzel bir baskı. Böyle kabartmalı karton kapak olmasına rağmen. Evet, son kitabımız. Bu. Gotikana. Ya bu karanlık, dark, fantastik roman tarzına giriyor galiba ve içinde yetişkin içeriği olduğunu çok kişiden okudum, gördüm, duydum. Merak ediyorum ama inşallah böyle Rhapsody gibi beni hayal kırıklığına uğratan bir kitap olmaz.
<laughs> Bu şekilde. Evet arkadaşlar, tahmin ettiğiniz üzere az önce tripodu, kamerayı, kitapları hepsini <laughs> Allah'ına kavuşturdum. Neyse, bunlar da benim aldığım, satın aldığım fantastik kitaplar. Hepsi çok güzeller ve bir sürü yeni kitap çıkacak. Çok mutluyum bu yüzden. Bir de tekrardan kendi kitabımdan bahsetmem gerekirse, onu da çok seviyorum. Benim ilk göz ağrım. Güzel yorumları ve sevildiğini gördükçe çok mutlu oluyorum. Çok duygulanıyorum. Bir tane o benim. Böyle bu şekilde pusulayı almak isteyenleriniz onu bütün internet sitelerinden bulabilir. Ancak yan boyaması sadece Ephesus dükkanda diyebiliyorum. Muhtemelen de zaten öyledir. Buraya kadar beni izlediyseniz, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Desteğiniz ve güzel yorumlarınız için de çok teşekkür ederim. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.